E, şiir ve medeniyet, e, şehir ve medeniyet kitaplarınız var. E, şöyle bir soru sorsam. Şimdi bizim medeniyetimizin temellerinde şiir var. Bizim medeniyetimizin temellerinde metinler var, kitaplar var. Kitap medeniyet, medeniyetiyiz. Şöyle bir soru sorayım hocam size. Şiir ve medeniyet arasında, e, şiir, şehir ve medeniyet arasında nasıl bir bağ var? Önce şiir ve medeniyeti alalım. Sonra bunu şehre bağlayalım.
Şi, şi, şiir ve medeniyet, şehir ve medeniyet, edebiyat ve medeniyet. Üç kitap bu.
Heh, edebiyat.
Ee, dördüncü kitap kültür ve medeniyet olacak Allah izin verirse.
İnşallah.
İnşallah. Şimdi e, şehir, e, şiir ve medeniyet Şuara suresinde, Şuara Şairler suresi demek.
Hı hı.
Kur'an-ı Kerim'de Şairler suresi diye bir sure var.
Evet.
Yani Şuara suresi.
Evet.
Şuara suresinin iki yüz yirmi dört, iki yüz yirmi beş, iki yüz yirmi altı, iki yüz yirmi yedinci ayetleri, yani son dört ayet şairlerle ilgili olan ayetlerdir.
Hı hı.
Şairler hakkı söyleyen, Allah'a itaat eden, ibadet eden, haksızlık karşısında susmayan, hakkı tutup kaldıran, Allah ve Resul ölçüsüne uyan ve o ölçüye uymayan insanları ellerinin tersiyle iten insanlardan bahsediyor.
Evet. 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 Evet.
Mümin şairler böyledir diye vasıflıyor. Bir de öyle şairlerden bahsediyor ki e, o şairlere uymayan onlar yalancıdırlar diye.
Şair sözü yalandır diyor ya.
Tabii şair yolu, sözü yalandır. Şairlere inanmayın. Onlar bomboş vadilerde gezip dolanırlar diye yapmadıkları şeyi söylerler. Oysa ayet-i kerimede Bismillah lime tekulune ma la tef'alun. Yapmadığınız şeyin için söylüyorsunuz.
Evet.
Biz uyarlıyoruz. O zaman biz yaptıklarımızı söyleyebiliriz. Yaşadıklarımızdan ancak anlatabiliriz, aktarabiliriz.
Evet.
Şiirimiz de budur. O zaman edebiyat ve medeniyet, yani şiir ve medeniyet, Şuara suresindeki şiirin bizdeki ehemmiyeti, önemi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da dört beş tane şairi vardı.
Hı hı.
altmış yetmiş yaşlarında e, o dönemin meşhur şairlerinden e, e, iman edip Efendimizin peygamber şairleri vasfını alan şairler vardı.
Hı hı.
Kâb bin Züheyr gibi.
Evet.
Efendimiz bir gün verecek bir şey bulamıyor. Hırkasını giydiriyor ona.
Evet.
Hırkasını giydirdiğinde o mümin şairin giydiği hırkadan, Kâb bin Züheyr'in giydiği hırkadan bugüne kadar devam eden mümin şairlerin hepsi o hırkadan payını alır.
Evet.
O zaman öyle şair olmak lazım. Mehmet Akif gibi, Arif Nihat Asya gibi, Yunus Emre gibi.
Yani Necip Fazıl gibi, Sezai Karakoç gibi şairler olmak lazım.
Evet.
O şairlerden bir şair olabilirseniz o şiirin medeniyete etkisi vardır. O şiir bir medeniyetin dilidir. Fuzuli'nin şiirleri gibi. Şeyh Galip'in.
Ya da o şiir ya da o şiir medeniyeti inşa eder.
Tabii zaten edebiyat, medeniyetten bahsedeceksek medeniyeti uzun uzun konuşmak lazım ama medeniyetten bahsedeceksek orada edebiyat, orada şiir, orada sanat, orada estetik yoksa medeniyet yoktur.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Medeniyetin olduğu yerde sanat, edebiyat, şiir, estetik gibi unsurlar olmazsa olmazdır.
Evet. Evet.
Onun için şiir ve medeniyeti bu anlamda geçmek lazım.